Müzik magazininde hep duyduğumuz şeyler vardır. Bu şarkı da mı çalıntıymış? Telif hakları, mahkemeler, savunmalar ve esinlenmeler. Steve Jobs'ın yaratıcı düşünce nedir sorusuna verdiği cevap şu: Bağlantı kurmaktır. Jobs, yaratıcılık bir şeyleri birbirine bağlamaktır der. Bu bağlamda yaratıcılığa eski fikirlere yeni kimlikler kazandırma ve bilinenlerden yeni sentezler oluşturma diyebiliriz. Ama gruplar bazen esinlenmek ve ilham almaktan daha ileriye gidebiliyorlar. Bugün de tam olarak böyle bir konumuz var. Arkadaş ortamlarında, kampüs bahçelerinde, bloglarda, şarkı yorumlarında uzun uzun tartışmaların konusu. Dünya devi Rolling Stones'un hit şarkısı Paint It Black aslında Erkin Koray'ın Bir Eylül Akşamı şarkısından mı alıntı yoksa Rolling Stones'un Erkin Koray'dan haberi bile yok mu? Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim. Erkin Koray, 1941 İstanbul doğumlu büyük sanatçımız. Küçük yaşlardan itibaren piyano öğretmeni olan annesinden müzik eğitimi alarak büyüdü. Dünya Apollo'nun ay yüzeyine başarılı inişi, hippiler ve sanat akımlarıyla çalkalanırken 1969 yılında kurduğu Yeraltı Dörtlüsü adlı grubu ile Türkiye'de underground müzik akımının öncüsü oldu. Yenilikçi, sentezci, deneyci bir müzik çizgisi olan Erkin Koray, sıra dışı şarkı sözleri, kendine özgü vokal biçimiyle Türk müziğinin ezgilerini dünyaya tanıtmak için Avrupa'da arayışa çıktı. Parası bittiği için Avrupa'da bir sene sokak müziği yapan Erkin Koray'ın yolu Fransa'nın küçük sahil şehri Cannes'a düştü. Cannes Film Festivali'nde gelmiş geçmiş en büyük müzisyenlerden biri olan John Lennon ve eşi Yoko Ono'nun ilk kez gösterilecek kısa filmi Fly'ı izleme şansı bulunca bu fırsatı kaçırmadı. Gösterimden sonra Lennon'ın kulağına bugün bile ne söylendiği bilinmeyen bir şeyler fısıldayıp Lennon'dan buluşma randevusunu kaptı. Otel odasındaki görüşmeden sonra John Lennon gitarını Erkin Koray'a uzatarak "Bana şarkılarından birisini çalar mısın?" diyerek istekte bulundu. Bu istek üzerine Erkin Koray Mesafeler şarkısını çaldı. Şarkıdaki psikodelik rock ve doğu ezgilerinin müthiş sentezine hayran kalan John Lennon Şarkının sözlerini İngilizceye çevirip Avrupa'da yayınlarsa büyük ilgi uyandıracağını ve bunun için gerekli tüm yardımları yapacağını iletti. Amacı popülarite olmayan Erkin Koray ise Mesafeleri 2 sene sonra Türkçe yayınlamayı tercih ederek Türk psikodelik rock akımının en güzide çalışmalarından birini dünyaya hediye etmiş oldu. Her ne kadar muazzam şarkılar üretse de Erkin Koray'ın hayatı genellikle ekonomik sıkıntılarla geçmişti. Yaptığı çıkışlar, son derece popüler olan çalışmaları onu maddi açıdan rahatlatmaya maalesef yetmedi. Müziği kendine yaşam biçimi olarak seçmiş olan Koray ve onunla aynı dönemi paylaşan birçok özgün sanatçı o dönemlerde belirsiz olan telif hakları, sınırlı çalışma olanakları, sağlıksız bir yapıya sahip olan müzik piyasası ve müzik dinleyicisinin düşük olan alım gücü gibi nedenlerle sıkıntılardan kurtulamamışlardır. Bu sanatçılardan bazıları müziği bırakmış ve daha iyi maddi koşullar elde edebilecekleri işlerle uğraşmışlardır. Erkin Koray, telif hakları en çok ihlal edilmiş sanatçılardan biri olmuş ve bu nedenlerle neredeyse hiçbir zaman arzu ettiği yapımları gerçekleştirecek parasal kaynak bulamamıştır. Gelin bir de Rolling Stones tarafından işler nasılmış ona göz atalım. Rolling Stones'u ikonik dil ve dudak logosundan hepimiz az da olsa biliyoruz. 1962'de kurulduktan 3 sene sonra bütün dünyanın tanıdığı birer rock starlara dönüşen bu serseri çocuklar şu an bile konserlerine hız kesmeden devam ediyorlar. Rock'n'roll tarihinin gördüğü en uzun soluklu rock grubu niteliğinde olan Stones, 60'lar ve 70'lerde dünyayı kasıp kavuran İngiliz müziğinin demirbaşlarından. Rolling Stones başlarda Avrupa'da popülerdi. Daha sonra şöhretleri 1960'ların ortasında yaşanan British Invasion denilen İngiliz rock müzik furyası ile beraber Güney Amerika'ya da yayıldı. Toplam 22 adet stüdyo albümü yayımladılar. Grup 1989'da Rock and Roll Hall of Fame'e dahil oldu. Dünya çapında 200 milyonun üzerinde albüm satan grup tüm zamanların en büyük 100 sanatçısı listesinde 4. sırada yerini aldı. Rolling Stones'un büyük hiti Paint It Black, Erkin Koray'ın 1962'de yayınlanan Bir Eylül Akşamı şarkısıyla bazı benzerlikler barındırıyor. Bir Eylül Akşamı yayınlandığı dönemde Türkiye'de çok az satarak raflardan kaybolurken İngiltere'ye ulaşması o günkü koşullara göre pek uygun gözükmüyor. Tam da bu noktada devreye Atlantic Records'un kurucusu Ahmet Ertegün giriyor. Ahmet Ertegün 1923 yılında İstanbul'da doğdu. Babasının görevi dolayısıyla İsviçre, Paris ve Londra'da eğitim gören Ertegün, 1935 yılında babasının Washington'a Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi olarak tayin edilmesiyle birlikte ailesiyle beraber Amerika'ya yerleşti. Müziğe büyük ilgisi olan Ertegün, Atlantic Records'u kurmamızın sebebi müziklerini beğendiğimiz birkaç şarkıcı ile kontrat imzalamak ve satın almak isteyeceğimiz albümlerini çıkartmaktı.
Diyerek müzik tufanını başlattı. 1 Eylül akşamı fiziksel olarak İngiltere'ye gitmemiş olsa bile Ahmet Ertegün'ün bir kopyasını Rolling Stones'a dinlettiği komplo teorileri arasında. 1995'te yapılan bir röportajda ise Rolling Stones'un vokali Mick Jagger konuyla alakalı olarak şöyle demiş: "O zamanlar herkes bir şeylerden esinleniyordu. Şu anki sample kullanımı gibi. Paint It Black bir tür Türk şarkısıydı." Bu röportaj esinlenme ihtimallerini yükseltse de aradığımız cevabı tam olarak vermiyor. Erkin Koray ise konuyla ilgili bugüne kadar bir açıklama yapmadı. Sonuca gelecek olursak arkadaşlar, her ne olursa olsun iki farklı kültür, iki farklı eser ortaya çıkmış ve ikisi de birçok insanı etkileyerek tarihten günümüze iz bırakmış. Erkin Koray'ın çağlar ötesi üstün dehası bugün bile YouTube'dan videolar yayınlayarak insanlara ışık olmakla beraber Kanada'da yaşamını sürdürürken Rolling Stones ise turnelerine devam etmekte. Ne demişler? Sanat görüneni tekrarlamaz, görünür kılar.
Rock'n'roll Türkiye'de bayağı bir kesim tarafından sevilmekte. Çok sesli olduğu için, bir de tansiyon olduğu için tansiyonunda Türkçe söyleyelim.
Gerilim. Ne?
Yani gerilim, heyecan olduğu için, dinamizm olduğu için içimizdeki saklı bulunan şevki diyeceğim, ona da ne diyelim? Artık eskilerden olduğum için böyle şeyleri kabul edeceksiniz diyelim. Zaten her konuya iki kelime bulmak mecburiyetindeyiz. Onu dışarıya vurmanın çok güzel bir yolu. Hani kavga etmektense rock çalmak iyidir diyorum.